Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere Dyson v15 elektrikli şarjlı dik süpürgemiz için aldığımız platformu açacağız. Önce kutumuzu açalım. Nasıl bir ürün çıkacak hep beraber görelim. Bantlarını kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bantları kestik. İçinden koca bir demir çıktı. Bu da alt tablası arkadaşlar. İçinde vidaları, alyanları var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi nasıl kurulum yapılacağı hakkında bilgi veriyor. Kutunun içerisinde bulunan malzemeler. Burada da hangi modeller için uygun olduğunu yazmışlar. En sonda V15, Bosch, Samsung, Dreame, V6, 7, 8, 10, 11, 12 modelleri için uygunmuş arkadaşlar. Şimdi montajına geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane kauçuk var. Bunlar tabla metal olduğu için zemine koyduğumuzda zarar verebilir. Şu şekilde köşelerine koyaraktan montalıyoruz. Evet, şimdi şu gördüğünüz alt kısmını buralara vidalayacağız arkadaşlar. Şu alyanlı vidalarımız var. Bunlar vasıtasıyla alttan geçirdik arkadaşlar. Daha sonra şu kısımlara vidalayacağız. Bakın şurada var vida yuvaları.
Baba buradan açılmıyor.
Evet, alt tablayı da yerleştirdik. Montaladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Dyson'ımızın batarya istasyonunu metal standımıza yerleştireceğiz, monteleyeceğiz. Öncelikle şu kısmı çıkarıyoruz. Bu ürünün de linkini yine açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Dyson'ımızda gördüğünüz gibi şimdi standımızın iki tane vida yeri var. Bunları şu kısımlara denk getireceğiz arkadaşlar. Üstteki vidamızı gördüğünüz şu deliklerin en alt konumuna getiriyoruz. Bu diğer vida da zaten bu kısma denk gelecek. Öncelikle şu kısmını monteliyoruz. Bunun için yan çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi somunumuz. Vidamızı geçirdik. Vidayı deliğine oturtturduk arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi buraya bir tane pul ve kelebek civata arkadaşlar yerleştirdik. Bu kadar basit. Bu stand sayesinde arkadaşlar hiçbir yeri delmenize gerek yok. Metal stand direkt bu duvara monteleme işleminden sizleri alıkoyuyor. Evinizde istediğiniz yere Dyson'ınızı taşıyabiliyorsunuz. Civatamızı kurtarma operasyonu başarılı. Şimdi tekrardan evet, gördüğünüz gibi şarj istasyonumuzu da Dyson V15'imizin şarj istasyonunu da seyyar taşınabilir standımıza koyduk. Şimdi Dyson'ımızı buraya yerleştireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi standımızı duvar kenarına koyduk. Şu şekilde Dyson'ımızı yuvaya oturtturduk. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Şu an gördüğünüz gibi seyyar, kesinlikle düşme tehlikesi yok.
Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir ürün. Şimdi diğer başlıklarımızı da arka tarafa monteleyeceğiz ve genel bir görüntü alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dyson'ımızın şarj standının kurulumunu yaptık ve standa yerleştirdik Dyson V15'imizi. Gördüğünüz gibi şu kısımda adaptör kısmını monteledik. Ardından Dyson'ımızı da oraya koyduk. Buradaki pratiklik arkadaşlar, bu stand sayesinde duvarda veya dolaplarımıza herhangi bir delik açmadık ve aynı zamanda bu standı istediğimiz yere taşıyabilir, yerini de beğenmediğimiz yerlere değiştirebiliriz kolaylıkla. Çok ağır bir şey de değil. Almak isteyenlere önerebiliriz. Az önce de söylediğim gibi cihazın, yani bu metal standın satın alma linkini açıklamalarda paylaşacağım. Almak isteyenler alabilir. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve videoya yorum yaparaktan bizlere destek olabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur.